Bugün Akinator'e son zamanlarda çok ünlü olan bir karakter soracağız. Ama Akinator bizim sesimizi duymasın diye size şöyle göstereyim. Bakalım Akinator bunu bilebilecek mi? Karakter gerçek hayatta var mı?
Yok.
Yok. Karakterinin şekli hayvan şeklinde mi?
Hayır. Mm-mm. Değil.
Bir hayvana benzemiyor. Karakterin erkek kıyafetleri mi giyiyor? Hayır, hiç kıyafet giymiyor.
Hayır.
Bildiğin e, isim vermeyeceğim.
Çır, çırılçıplak.
Karakterinin bir...
<laughs> Var.
Oğlum bu ne ya? Bu, bu...
<laughs>
Akinator sen ne saçmalıyorsun kardeşim?
Var.
Var diyeceğim mecbur. Karakterin teknik direktörü mü? Hayır.
Hayır.
Karakter... Sinir oluyorum burada, sinir oluyorum. Evet. Karakterin korku filminde oynamış mıydı? Korku filminde oynadı mı?
Oynamadı.
Onu bilmiyorum. Karakterinin derisi var mı?
Yok.
Hayır, o derisiz. Karakterin yeşil gözlü mü? Bakayım hemen. Hayır.
Hayır.
Ben görüyorum, sen bak.
Ah! <laughs> Bize soralım mı?
Abicim ne saçmalıyorsun sen, bak. Bana bak bana. Bu kadar kısa sürede nasıl bildin, bir de böyle yapıyor. Tamam.
Bize soralım.
Tamam, dur dur. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz şu. Tamam bildin koçum, şimdi yallah. Tekrar oynayacağım. Bakalım şimdi bunu bilecek mi? Karakterinin... Ne? Karakterin ayakkabı giyiyor mu?
Evet.
Oğlum ben size... Kam- Arkadaşlar bilgisayarda kamera falan yok ha. Fişini çektim yani kameranın. Konuşmuyorum, sadece gösteriyorum. Evet var. Saçı var mı? Hayır, saçı yok. Karakterin bir ay...
Hayır abi.
Evet mi diyeyim?
Evet.
Yani sinir oluyorum İsra buna ben ya. Nasıl bir şey biliyor bu?
Osmanlı geliyor bak.
Karakterinin denizle alakası var mı?
Var.
Var, evet var. Karakterin Zenlos Zeno Zero oyunundan mı? Bilmiyorum onu. Karakterin su ile bağlantısı var mı?
Var.
Yok canım. Suyun suyun şeyinde, dışında. Ben yanıtsak olmaz, rezil olur, ayıp olur.
Var.
Var. Karakterin herhangi bir oyundan mı? Evet, oyun oyunda var.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Oyunda var ya.
Evet.
Evet.
Oynadık.
Koçum bir yerde bir hile var ha. Oturmadan önce bizi dinledin.
Evet bak böyle telefona bakıyordu.
Bu, bu ne ya?
Böyle telefona bakıyordu zaten.
Şşt, sen bakma oğlum, gözün kapalı oğlum, böyle bak. Arkadaşlar sıradaki karakterimiz bu. İsim vermiyoruz. Ekranında sana çevirmiyoruz. Tamam bildin. Bilebilirsin ya, bunlar çok ünlü olan şey.
Bir şey sorabilir miyim bak. Diğerinde direkt dedi ki ayakkabısı var mı dedi ilk soruda. Bunda da diyor ki karakterin bir hayvan mı?
Normal bir soru. Ben de sorardım.
Kızım diğer soru ayakkabısı var mıydı ilk soruda? Bunda diyor ki karakterin bir hayvan mı?
Demek ki Tung Tung Sahur'un arkadaşların sor, sorduğumuzu anladı.
Evet var. Karakterin ayakkabı giyiyor mu?
Hayır. Hayır.
Hayır. Karakterin My Name is Earl dizisinde mi? Hayır. Bilmiyorum bunu. Bunu bilmiyorum.
Benim.
Hayır. Ne Ferrari'si? Kendi zaten Ferrari.
Ayaklarıyla.
<laughs> Karakterin bir hastalık yüzünden mi öldü?
Ölmedi.
Hayır. Karakterin uçabiliyor mu? Bak ben bu soruya sinir olmaya başladım.
Evet.
Çünkü bildiğine de işaret ediyor. Karakterin gagası var mı?
Yok. Gaga mı o? Ağız.
Bu gaga değil. Karakterin sırtında bir füze taşıyor mu?
Hayır.
Taşıyor yüsra bu. Evet. Karakterin bir kuş mu?
Hayır.
Hayır kuş değil koçum.
Kuş nasıl füze taşısın? Füze kuşu taşır. Bombardiro, krokodilo.
Abici bir şey söyleyeceğim. Önceden on beş yirmi soruya çıkıyorduk. Şimdi bu kendini çok fazla geliştirmiş. Ayva yedik. Ne olacak şimdi? Bunu da bildi ya.
Hem de aynı.
Evet bu. Mutlu oldun mu koçum? kırk üç bin iki yüz doksan üç kere bu karakter sorulmuş.
Cappuccino.
Sen niye ismini söyledin kızım ya? Arkadaşlar sıradaki bu. Bak bilirsen yani seni döveceğim.
Hayır değil.
Ha, hayvan mı bu?
Hayvan değil.
Hayır.
İnsan bir de şey karışımı.
T- tamam şeyi karıştırma. Tamam. Hayır erkek kıya. Hayır.
Yok. Ay. Kız.
Nasıl yani?
Bunu da bilmezsin. Yok.
Hayır saçı yok. Kafesi var mı bunun?
Kafes. Kafes yok. Kafes yok.
Kafe kafe.
He, kafesi var.
Var mı arkadaşlar, ben bilmiyorum.
Var bak kafasında.
Ne? Hayır bilmiyorum bunu.
Yok.
Özel bir saati var mı?
Yok.
Hayır yok. Ay evet.
Evet.
Yuvarlak camlı gözlük mü takmakta?
Hayır.
Hayır. Araştırma orada. Karakter...
Evet. <laughs> Aa!
Nasıl yani?
Evet.
Karakterin her zaman siyah mı giyiniyor?
Hayır.
Hayır.
Bilmiyorum.
Ballerino Cappuccino. Abi bildi ya. Yani bakar mısın? Bildi bunu da. Daha önce on altı bin kişi bunu sormuş bir tane. Arkadaşlar şimdi sırada şu var. Sen bakma koçum. Karakterin bir hayvan mı? Ya arkadaş ya. Dakika bir nasıl yani?
Bir kaktüs.
Evet. Hayır karıştırma. Hayır giymiyor. Karakterin uçuyor mu?
Uçmuyor. Uçmuyor.
Hayır uçmuyor. Bu vücutla uçamaz.
<laughs>
Evet bildi. Karakterin ağaçlarla bir bağlantısı var mı?
Yok, yok.
Var.
Hayır, bunlar kaktüs.
Kızım ismini söyleme diyorum. Ya dinliyorsa bizi, mikrofonların hepsi açık. Evet bilmiyorum.
Ölümü yıkıyor. Bu ne saçma, hayır ya. Karakterin Senegalli mi?
Senegalli ne demek?
Hayır. Karakterin tekerleri var mı? Hayır.
Hı?
Karakterinin bacakları var mı? Evet.
Var tabii ki de.
Elleri var mı? Hayır. Karakterin büyük... Bak, hoşuma gitmeyen sorulardan bir tanesi. Evet diyeceğim. Karakterin genelde ormanda mı oynamakta?
Hayır. Orman mı?
Bu ormanda oynar kızım.
Çöl.
Çöl, çölün olduğuna bakma. Rengi sever mi? Evet. Karakterin bir kukla mı? Hayır.
Hayır.
İki bacak üzerinde mi yürümekte?
Evet.
Şaka. Aa, aynen. Evet de.
Eş.
Hayır. Bak uzadı bu. Karakterinin parmakları var mı?
Yok.
Parmakları var ya.
Araştırıyor.
Bilmiyorum. Karakterin yeşil saçlı mı?
Hayır, saçı yok.
Bilmiyorum onu da. Evet. Karakterin hiç kanalının ismini değiştirdi mi? Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Karakterin dört ayak üstünde mi yürümekte? Dört ayak yok ki bunun. Şey bilmiyorum. Karakterin hayvanlarla alakalı bir rumuzu var mı? Evet. Karakterin provokatif mi? Bilmiyorum. Karakterin uzun kulakları var mı? Evet. Lavantayı kullanıyor mu? Hayır. Karakterin uzaylı istilasına uğradı mı?
Saçım var, bit gelsin.
Hayır. Yok artık ya. Arkadaşlar birebir bildi ya. Bu ne oğlum? Hepsini bildi.
Liri liri laria.
sekiz bin dokuz yüz kişi bunu sormuş. Tamam hadi gel bunu da bil. Bak bunu bilemez işte. Arkadaşlar. <laughs> Bak sen bunu bil. Seni gördüğüm yerde elini öpeceğim, tamam mı? Geliyor soru.
Hmm.
Karakterin bir hayvan mı?
Hayır. Evet.
Evet. E kızım az.
Lastik.
Dur sayma sakın sakın say, seni parçalarım, sakın sayma.
<laughs>
Dur, dur. Evet. Hayır.
Hayır.
Karakterinin deniz ile bir bağlantısı var mı? Aslında var.
Dereyle var.
Aferin kızım. Şimdi dereyle bağlantısı var mı diye sordun da ne diyeceksin? Utanmayacak mısın cevap?
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Karakterin denizle alakası var mı?
Hayır sordun.
Hayır ya, denizde yok.
Hayır, evet.
Evet. Karakterin... Abi bunu nasıl biliyorsun ya? Karakterin tekerle var. Evet var. Karakterin uçabiliyor mu?
Hayır.
Hayır.
Mm-mm.
Hayır, ağaç değil. İtalya ilgisi var mı? Evet.
Evet.
Var. Karakterin dört ayak üstünde mi yürümekte?
Hayır.
Hayır. Karakterin ünlü bir YouTuber mı?
Hayır.
Aslında evet.
Hayır.
Bilmiyorum. Hayır. Karakterin dev mi? Hayır.
Hayır.
Ana! Fotoğrafı yok ama bildi. Arkadaşlar ismi görebiliyor musunuz?
Boneca Abdallah.
Boneka Ambalabu. Kaç kişi sormuş? Buna çok az kişi sormuş. üç bin beş yüz yetmiş kişi sormuş. Tamam. Tamam, bunu da bil. Bak arkadaşlar.
Ah.
Kara- <laughs> Karakter bu, hadi bakalım. Karakterin ayakkabı giyiyor mu? Yok.
Bilmiyor. Çıp, çırılçıplak gibi.
Karakterin reşi renkte mi? Evet. Harbi uçmuyor. Karakterin çilingir mi?
Çilingir ne?
Hayır. Anahtar. Karakterin ağaçlarla bağlantısı var. Karakterinin burnu... Abi bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar şey yapabilir?
Ya araştırıyor bak bak.
Evet.
Hayır.
Nightmare oyunundan mı? Bilmiyorum onu bak. Yalan olmasın. Karakterin uzun burunlu mu? Evet. Karakterin yazılımcı mı? Ha, ne yazılımcısı?
Hayır. Aynı fotoğraf bir. Elleri kaybolmuş.
Koçum bak ben canım sıkılmaya başladı.
Ha.
Bır bır patapim. Patapim. Arkadaşlar birebir bildi. Aha, bunu bilemez. Bunu bilemez. Arkadaşlar karakterimiz bu. Bakalım bunu bilecek mi?
Bır bır papatım.
Karakterin kız mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin gerçek mi?
Hayır.
Hayır. Karakterinin bacakları var mı?
Yok.
Hayır. Hayır.
Hı?
Karakterin iki gözü var mı?
Var.
Evet. Hayır, uçmuyor koçum.
Uçmuyor.
Karakterin iki gözü var dedik ya.
Var. Sordum.
Hayır.
Hayır.
Karakterin deniz...
Yok.
Hayır. Karakterin bir oyundan mı?
Yok.
Onu bilmiyorum işte.
<laughs> Evet.
Evet. Bildi.
Evet. <laughs>
Bildi. Bildi. Karakterin iki bacak üzerinde mi yürümekte? Hayır, bacağı yok.
Bacağı yok.
Genelde aksiyon filmlerinde mi? Bilmiyorum onu. Arkadaşlar rezil olduk. Bunda bitti. Şihimpanzini banananini. Bananinini. Evet.
Bana ni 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 ni.
Arkadaşlar. <laughs> Bak. Arkadaşlar devam isterseniz şunlardan soracağız, tamam mı? Arkadaşlar akinatörü gördük mü ne yapacağız? Elini öpeceğiz. Saygı duyarız çünkü hepsini bildi. Ben çok şaşırdım. Sizler de şaşırdıysanız ve devamının gelmesini ve devamının gelmesini istiyorsanız ne yapalım?
Cin olduğu için telefondan böyle araştırıyor böyle böyle. Telefonun içine giriyor. Devamını. <laughs>
Beğenin işi. <laughs> Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize yakın, görüşmek üzere.